Bulundukları yerlerde özellikle değerli izleyenlerim bazen yer yer tepkilere neden oluyor. ABD üslerine karşı dirençler geliştiriliyor. Şimdi neler olacak bu tarihten sonra? Belirtmek istediğim husus şu. Artık Türkiye'de yeni bir devir. Yani özellikle İncirlik'le ilgili yoğun bir tabii ki ne var? Tepki var. İncirlik'le ilgili çok yoğun bir bu üssün ABD'nin özellikle 15 Temmuz'daki tavrı ve birçok sınır ötesi operasyonlarımızda özellikle ABD'nin SİHA'mızı hedef alması neticesinde ABD'nin Ürdün'den kaldırdığı F-16 dense de bu uçakların İncirlik'ten kalktığı söylentileri ve dahası İncirlik üssünün içimizde bize karşı bilenmiş bir ur gibi görünmeye başlaması Türkiye'de son dönemde yine büyük bir tepki toplamıştı ve Türkiye'den adım geldi. Türkiye'den adım geldi şöyle ki Türkiye tanker üssü olarak bakın tanker üssü İncirlik'teydi ve özellikle yakıt transferi yapan, evet yakıt transferi yapan birçok F-16 filomuz, yani bu filomuzun burada olması ve bu filonun buradan kalkması biliniyordu. Ama şimdi olan gelişme şu: burası artık ana jet üs komutanlığına geçirildi. Tanker komutanlığı yerine daha aktif, daha geniş kapsamlı ve diğer F-16'ları da kaldırıp indirdiğimiz bir üs haline dönüştü. Kapsamını genişletmek, buradaki Türkiye'nin varlığını arttırmak tabii ki ABD'nin hiç hoşuna gidecek bir şey değil açıkçası. Bakın, hani tanker filo var, daha uzun seviyede ve menzilde operasyonları gerçekleştiren. İşte o tanker filonun F-16'larının bulunduğu yer şimdi daha çok F-16'mızı barındıracak bir üsse dönüştü. Ve böylelikle yakın dönemde ABD'nin buradan pasifizleştirilmesi ve tüm operatif durumların Türk kuvvetlerince gerçekleştirilmesinin önünü açacak bir durum oluştu. Türkiye'nin İncirlik yönünde ABD'ye verdiği mesaj, ben burayı çok daha aktif kullanacağım ve çok daha aktifleştireceğim adımı tabii ki ABD'nin midesini bulandırdı. Bir diğer adımda açıkça dile getirilen, hani Kürecik üssü vardır. Kürecik radar üssünün olduğu bölge. Kürecik radar üssünün de özellikle NATO üyesi ülkelere bilgi sağladığını, radar izleri bilgileri verildiğini belirten Türkiye, Bu üsteki verilen bilgilerin hiçbir şekilde NATO üyesi ülke dışına verilmemesi kaydıyla verildiğini söyledi. Tabii ki burada bir eleştiri var. ABD demek İsrail demek. İsrail demek ABD yönetimi demek. Yani iki yönetim birbiriyle her konuda hemfikir. Operasyonlarda, insan hakları ihlallerinde birçok adımda hemfikirler. Şimdi Filistin devleti oylaması olacak ve orada ABD veto edecek. Yani böyle bir durumu da sizlere söyleyelim. İspanya'da tanıyacağını söyledi Filistin'i. Şimdi ne olacak? Bölgede özellikle TÜRKİYE Kürecik'le ilgili bu durumu açıkladı. İşin umut verici yanı şu. Siz Kürecik'le ilgili bir açıklama yapıyorsunuz ve buradan çıkan bilgilerin başka devletlere verilmemek kaydıyla NATO üyesi ülkelerine verildiği söyleniyor. Şimdi TÜRKİYE bunu bilmiyor mu sizce ABD'nin İsrail'e verebileceğini? Tabii ki çok derin ve etkili düşünen TÜRKİYE burada bunu biliyor ama devletin âli çıkarları gereği tabii ki bazı durumlar ve beklenilesi durumlar var. Yani biz ferdi anlamda karşı çıktığımız hususlar devletin geniş perspektifte devlet aklıyla baktığı durumla örtüşmeyebiliyor. Yani TÜRKİYE muhtemeldir ki uzmanlar ABD'nin İsrail'le bu radar izlerini paylaştığını kabul ediyor. Yani burada kimse radar üslerinin ve bu üslerin nasıl ne şekilde ABD tarafından nasıl suistimal edilebileceğinin farkında. Yani burada şu anda maalesef ki ABD burada yapılan anlaşmaya, NATO içtihadına, NATO kanunlarına aykırı bir tabii ki tutum sergiliyor. Bu durum kabul edilemez ve bu durum gittikçe TÜRKİYE 5. nesil savaş uçağını ve siper hava savunma sistemini <coughs> ve bunun yanında seyir füzesi anlamında Gezgin ve Gökhan füzelerini gerçekleştirdikten sonra nükleer anlamda ilerleme ve atağını gerçekleştirdikten sonra muhtemelen bu üsleri kapatacaktır. TÜRKİYE'nin bakın İncirlik üssündeki tanker filosunun komutanlığını anajet üssü komutanlığına çeviriyor. Yani anajet üssüne çeviriyor. Bu çok önemli. İsmini değiştirmeniz aslında farklı F-16'larla burada bir mesaj vermeniz anlamına gelir. Yani ben burayı çok daha aktif kullanacağım. Tanker üs komutanlığından bir anda çok daha fazla üsse çevireceğim demek, sizin buradaki ABD'nin ağırlığını ve Buradaki hareketliliğine karşın sen de daha agresif bir tutum sergileyeceğini belirtiyorsun. Yani ABD makyajını burada siliyorsun. Türk üssü imajını ana jet üssü olarak burada İncirlik'i Türkleştiriyorsun. Tamam, Türk üssü ama içeride ABD varlığından dolayı burayı tabii ki bir ABD üssü sananlar oluyor. Bunun için bu yapılan adımı olumlu görüyorum. Tabii ki Orta Doğu'da iyi şeyler olmuyor. Masum insanlara yönelik olan tüm bu eylemleri maalesef ki Washington destekliyor. Her ne kadar Pentagon ve ABD yönetimlerinin yaptığı o ikincilikli bazen sivil kayıplara üzülüyoruz ve sivil kayıplar için İsrail'i uyarıyoruz sözleri sadece kameralar karşısında söylenen ve perde gerisindeki hedeflerle hiçbir şekilde örtüşmeyen oyalayıcı sözler. Türkiye'de tabii ki her duyarlı vatandaş ABD üslerinin ve Kürecik'le ilgili durumun gerçekten. Hoş geldiniz Recep Bey, Sayın Tabinaz, evet Sayın Sadi. Selam abi, nasılsın? Sizi Azerbaycan'da izliyoruz. İyi yayınlar. Çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'la ilgili de yayınım olacak. Lütfen izleyin. Rusya'nın ve Fransa'nın bir anda çıkması ve Karabağ'la ilgili planları açıklayacağım sizlere. İşte dedim ya, bu radar üssü ve izleriyle ilgili durum Türkiye'nin spesifik anlamda belli silahlara sahip olmasını sağlayacak süreç. Yani TÜRKİYE stratejik silahların çok etkili bir şekilde kullanan ve tabii ki nükleer anlamında ülkelere karşı artık dur diyeceği pozisyona koşuyor. Bu pozisyona koşarken NATO imkanlarının bu dönemde kullanılmasının önemini tabii ki belirtiyor. Haçlı İttifakı'nı bozmak için Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa ile ilişkilerini geliştirmesini farklı bir konsepte ele alabiliriz. Biz de burada NATO üyesi ülke olarak karşımızdaki bir Haçlı İttifakı'nın Orta Doğu'da neler yapabildiğini, neler çevirebildiğini söyleyelim. Evangelist anlayış Haçlı İttifakı'nda oradaki Tel Aviv yönetimlerinin aslında akıl hocalığını yürütmekte. Büyük bir ittifak yapmaktalar. Ama şu bir gerçek ki TÜRKİYE oynanan oyunlara artık sembolik adımları daha da ileriye götürerek atıyor. İncirlik'te kalkan savaş uçaklarımız artacak, aktifliğimiz artacak, ABD'yi baskılayacağız. Bir taraftan da Kürecik'le ilgili demin de dediğim gibi Türkiye'nin açık ifadeleri, biz bu radar izlerini Sadece NATO üyesi ülkelerle paylaşırız. Niyetimiz de budur. Başka ülkelerle paylaşılması bu mutabakatı bozar anlamında. Yani anlayın siz, gün gelecek biz bu açıklamayı yaptık, sen ihlal ettin diyebileceğiz. Ve bu ihlal neticesinde bu üslerin kapatılmasını ne yapacağız? Tabii ki yoğun bir şekilde kapatılmasını isteyeceğiz ve gerçekleştireceğiz. Yani her şey zamanla. Şunu belirtelim. Artık bir dönemdeyiz. Çok çetin ve çok yoğun bir savaş kurallarının olmadığı, sivillere neler yapabildiklerini gördüğümüzden siz Türkiye'ye Gazze'de olanların aynısını yapmayacaklarını mı düşünüyorsunuz? Azerbaycan'a fırsat bulduklarında bu olayların aynısını yapmayacaklarını mı düşünüyorsunuz? Yok öyle bir şey. TÜRKİYE özellikle burada ne yapacaklarını iyi bilen bir ülke. TÜRKİYE ve AZERBAYCAN bu konuda bölgede büyük bir şekilde teyakkuzda ve bunları da tabii ki uyguluyor. Artık Türkiye'nin bölgedeki gücünün farkındalar. Ordumuzu güçlü tuttuğumuz için rahat uyuyoruz. Aksi halde Orta Doğu'da masum insanların yaşadıkları dramlara karşı tabii ki görüyorsunuz. Bir de Azerbaycan'ı karıştıran Macron'a değinmeden geçmeyelim. Bir dahaki yayında bunu değineceğim. Bir dahaki canlı yayınımda yaklaşık 20 dakika, 15-20 dakika sonra olacak ve çok çetin konulara değineceğiz. Azerbaycan'ı maalesef savaş bekliyor. Özellikle Fransa elçisi Macron'un talimatıyla çekildi. Sefiri bir taraftan da Rus askerlerini çekmeye başladı. Hayrola, bölgede savaş rüzgarları esiyor. Rus sözde barış gücünün unsurları bölgeyi terk ediyor. Yani buradaki şifrelere iyi bakmamız gerekir. Perde gerisinde Fransa ve Rusya'nın Karabağ'da anlaştığı gibi tabii ki durumlar çıkıyor karşımıza. Neden olmasın derler değil mi? Libya'da Rusya ve Fransa kardeş ikiziydi değil mi? Yani bir şeylere şaşırmayın. Bazı devletler Ukrayna'da karşı karşıya olsalar da Suriye'de ve Kafkasya'da beraber davranabiliyorlar. Aynen Serbest Kürsü 2 bu kanalda. Serbest Kürsü 2'de olacak ve yayınımız değerli izleyenlerim Serbest Kürsü 2'de yayınlanacak.
Artık güçlüyüz ve etkiliyiz. Şu anda tüm beni izleyenlere sesleniyorum. 20 dakika sonra Azerbaycan'ı bekleyen büyük savaşı size canlı yayında anlatacağım. Çünkü savaşı görmemek için artık iyiden iyiye safkirlik hali olması gerekir ki o bizde yok. Neler oluyor diyoruz. Fransa'nın kıpırdaması, Rusya'nın kıpırdaması hiç de hayır alamet değil. Yaklaşık 20 dakika sonra bu kanalda Serbest Kürsü 2'de burada olacağım canlı yayında. Hepinizi ama hepinizi ve tüm arkadaşlarınızı da çağırın. Hepinizi canlı yayınıma bekliyorum. Görüşmek üzere.